Evet arkadaşlar, bugün aşamalı da elmas olacağız. Oğlum bu bir şey diyor. Lan El Primo beni çağırıyor. Ne diyorsun? El Primo ne oldu? Ona birinci olacakmış. Tamam. Birinci olmazsan aşamalı aşamalı da elmas yapıl, yapılmazsın dedi. Tamam. Girelim. Bir tane bir birinci olalım arkadaşlar. Mutlu ol. El Primo bak. Sen ne güçlü vur adamlara. Evet, bul geldi, yandık. Neyse bir deneyelim. El Primo kardeş sen de. Senin senin dokuz seviye yapmanız çok iyi olmuş. Bak şu karlıcık. Şunların arasına bir de alsam. He. Tamam. Bunu al kaç. Gel buraya, gel buraya. Çok iyi. El Primo donuyordum lan. La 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 la. Bu acımıyor. Ama bu bunlar acımıyor. La El Primo iyice üzüldü. Kaç. Kaç El Primo'dan kaç, bizi dövecek. Sen de günlük kutu musun nesin ha, kaç. Kaç. Bu ne? Bir yer. Aşamalıya çabuk gireceğim. El Primo'yu kandırdık bugün. Soygun. El Primo en iyisi. Ama ne yapacağız? El Primo onu alacak. El Primo. <laughs> El Primo'nun <laughs> El Primo. Da. Sen de seçsene. Leon seçecekmiş. Ya seçsene. Edgar seçti. Evet. Soygun geldik. Abi bir dakika lan. Bizim takım ne yapıyor? Lan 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 şurada biri var, şurada biri var. Şuradakini alalım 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 şunu. Al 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 El Primo öldür. Evet öldürdük. Bizimkiler de öldürüyor ha. El Primo. Göktaşı düşürelim. Göktaşı düşürelim. Hadi El Primo koş.
Şimdi atlayacağım. Bak kedicik gidiyor. La kedicik. Onlarınki yüzde on yedi. Lan. Şimdi hiper şarjı var. Hiper şarjı alsana bu. Lan anne kedicik. Oğlum onun adı kedicik mi? Çocuğun adı kedicik. Lan oğlum iyice yiyorlar. Kazandık. El Primo iyi oynadın. El Primo'yu mutlu ettik. Kızmadı bize. Güzel. Diğer maça geçiyoruz. Ama bir dakika lan. Ana elmas kapacı çıktı. Yeni haritada hem de. Çok güzel. Bir dakika neden dedim hiç bilmiyorum ama Dyna alacağım. Şeli mi? Mis mis. Güzel bir takım. Şeli var, Emz var. Bir de benden Dyna var. Dynamike abi. La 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 la. Vallahi çok güçlü bombalarım var abi abi. Uy. La bunu dedikten sonra yalan olduk. Hmm. Ben aldım. Ah. Gel lan buraya. Lan. Lan bu Daryl reward almıştı değil mi? Lan gelme. Kızdık biz, kızdık. Bak Dynamike da kızıyor. Hiper şarjör. Şu Shelly. Shelly. Shelly yok edeceğiz. Lan. Eyvah. Kaç. Kaç Dynamike gebertecek bizi bombalarıyla. Oğlum bu ne, döngüye girdik. Elmas kapmaca mı? Elmas kapmaca güzel bir şey seçtim. Adam var direkt seç. Ben Dyna seçmeyeceğim. El Primo seçeceğim. El Primo. Oyuna yeni güncelleme de gelmiş. Onu da ona da bakacağız. Ne?
Bizim Buzz'ın kostümü de mis mis. Direkt aksesuar bastı. Süper özellik mi atacaksın? Ne yapacaksın? Attı da bir şey olmadı. Ama bu karşı takım çok güçlü. Haksızlık. Ağlıyoruz biz. El Primo'yla ağlıyor. La la. Kafama sokuyor. Şu Squeak'i hiç sevmiyorum abi. Squeak hiç güzel değil. El Primo. Lan oğlum. Bunu da kaybetmeyiz değil mi yani? Gel lan. Lan. Squeak bombası var. Ya yeter yeter. Ha, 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 ha. Gel lan buraya. Hadi la Penny öldür. Tamam Penny öldürdün de. Ne biçim öldürüyor? Evet Elmas. Biri Bazilla oldu falan. Bazilla diyor. Bazilla. Lan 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 lan. Dan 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 dan. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun dun dun. Dun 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 dun. on saniye hayatta kalmam gerek. Kaç? iki saniye ve kazandık. Bir de dislike atıyor. Karşı takım bir de dislike atıyor. Öldürdüm sen. Evet, şimdi neye girdik? Yine elmas kapmaca. Ama bu sefer yeni harita. Yine El Primo alacağım. Tam kaçmalı. E oyna, oynamak istiyorsan oyna. Kardeş tekrar bassana. El Primo sabırsızlandı. Sabırsız mı? Saz ne alakası? Sabırsızlandı. Heh. Karşıya Jortis geldi. Jortis.
Lan Mortis hepsini çalıyor kaçıyor. Gel buraya. Pusu kurmuşlar. Gerçekten pusu kurmuşlar. Üstüme bir atladı adamlar. Gel buraya. <laughs> Ne gel buraya Mortis. Ne? No. Oğlum biz daha öndeyiz. Dı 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 dın olunca kaç. Lan lan. Hmm. Lan geri sayım. Gel buraya gel. Gel. Lan. Lan oğlum verin onları. Bizim onlar. La oğlum geri çekiyor. Geri ver. Vurdu. Ananı. İşte bu. Babaannem sen beni koru. Ya. Şu on saniye zaten. Şu on saniyesi. La vur oğlum. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ne kadar aşamalı şeyi puanı alırsam o kadar geri verin. Bana sıcak bölge lazım abi. Bana sıcak bölge lazım. Dakika on olmuş. Hala altın iki olamadık. Ya karşı takım tabi Edgar alıyor. Hem de pro olmayan bir Edgar her zaman yener. Lav. Ben aldım. İyi ben aldım. Poco beni öldüremezsin. Poco. Gel buraya. Lan. Lan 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 lan. Böyle dynamite gücü olarak. Dynamite bul bul. Lan lan lan. Gel buraya.
Lan olamaz. La bir yerinizde durun be. Kaybet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bizim takımın Allah belasını versin zaten şu Dynamite'dayım. Nerede Dynamite?
Demiş dayanabilirsin.
Dynamite dayı. Dynamite dayı beni bombalamaya geliyor. Görüşürüz. Ben bombalayacağım galiba. Görüşürüz.